Patlamaya devam. Yok budur sana size sigara filan.
Arches Beats.
Uçuyor yıldızların dipte.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim.
Lan ne oluyor lan, ne oluyor lan, ne oluyor lan? Aha bana kill var galiba. Flash atarsa bana kill var diyecektik. Yokmuş. Double açtım. Aha yedi onu. Bir daha. Bir daha. Ben de kill bende. Tık. Tamamdır. Güzel aldım lan kill'i. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugünkü videomuzda mid'de full zırh deşme Caitlyn yapacağım. Girdiğim ürünler şu an ekranda, ilk vuruş girdim. Adamları şöyle ulti ile Q ile bir şekilde tek atacağız. Karşımızda da Akali var bu arada. Karşı jungle'da Evelynn falan. Karşı takımın hepsi böyle eriyecek şampiyonlar. Yani hepsi çok zayıf böyle. Gel gel. Tık bir. Bir tane daha vurayım lan. Bir tane daha. Tık. Bir tane daha. Bir tane daha. Gel gel. Arkaya gideceğin yere kapan koyduk. Tık Q bir tane. Ah lan, onu yeseydi ölmüştü. Flash koyardık ama sıkıntı yok. Adamı darlamaya devam. Adam 2 level oldu. Muhtemelen E ve E falan açmıştır. Sis açacağını düşünmedim. Aynen öyle. Şöyle Q'yu bir kere sağladık. Tamam abi. Gel gel. Gel gel. Tık tık. Sana bir tane daha koyabilir miyim? Şuraya. Tık. Bariyerim var. Bir tane daha flash. Bence öldürürüm ya ben seni. Ne oluyor lan? Morgana niye bitti? Bir level adam. Lan ne oluyor? Adam niye bitti oğlum? Aha o ne lan? Zınk. Bir tane. Bir tane daha. Flash koyamadı, güzel. Oğlum 3 tane kill duruyor burada free ya. Aha ne oluyor lan? Şuraya bir tane Q. Aha aldım onu. Bir tane daha. Oğlum, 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 oğlum manam yok çok. Çok manam yok. E Q bir şey. Of. İyi. Onu da keserim. Q geliyor. Q geliyor oğlum. Ulti gelirse de keserim ama Q daha garanti gibi şu an. Yo ulti daha garanti, ne diyorum ya. A Q. Tık. <gasps> Abi ya aynı anda attık skill'leri ama o ölmeseydi vallahi üzülürdüm. İyi oldu ya bence. 4 kill aldık. İlk item şöyle tahsildar alalım diye bakıyorum. Aynen tahsildar alalım. Bence çok okey olur. Aslında tahsildardan önce kibiri alsak daha mantıklı. Çünkü zırh deşme falan da veriyor. Şuründe girdim ya, o yüzden bence daha iyi olur. Buradan kibir dönebiliriz. Bunu da ebedi için falan kullanırız. Yok ben çok iyiyim. Adam biraz sinirlensin. Aha Q'yu fırlattım. Tamam güzel. Ölme lan, ne yaptın lan? Ne yaptın lan? Tamam ultim var, kaçamazsın bir yere. Tık yaptım. Kanka ultim vardı ya, her türlü kaçamayacaktın zaten. Şuradan bir kuleden bir yolluk alabilir miyim? Yolluğumuzu aldık abi. Botta bir şeyler olur mu diye bakıyorum. Botta aha Miss Fortune ulti multi kullandı. Geldim lan, geldim lan, geldim lan. Action çıkmış orada, bir şey olmuş. Geliyorum lan, geliyorum lan. Aha Evelynn de geliyor. Geliyorum lan, geliyorum lan.
Aha. Tık tık. Bir. Gel gel. Aha Trundle geldi. Benim takım arkadaşım geldi. Tık Q'yu koyayım şuraya. Güzel. Ultim daha duruyor. Evelynn'in ultisi falan yok. Bunun da ultisi yok. Rahatız. Koy kanka yemeğe bir şey. Aha bana geliyor. Gel gel. Şöyle bir tane koysam sana. Koydum çocuğu. Tık. Oğlum Miss Fortune önüne geçti ya. Oğlum ne oluyor lan? Yukarıdan bir şey daha geldi. Beyler ben kaçıyorum. Bir şey yapın lan, bir şey yapın lan. As. Ama kestim onu ben. Çok iyi. <laughs> E'sini tutacağını hiç düşünmedim ama Braum'un pasifi olunca o dondurdu ya, fena iyi oldu. Base'e geldik. Şöyle direkt bence tahsilleri bitirelim. Ondan sonra kibir alalım diye düşünüyorum. Tahsiller bitiriyorken bitirmemek ayıp olur. Biz de lane'e gidiyorken aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hemen lane'e geldik tekrardan. Aha tapta kill var. Aha tapta kill var. Ne olur git, gitme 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 git. Yetiyor mu lan, yetmiyor. Kanka ne olur basma. Bastı ki yetiştim bence. Bence yetiştim. Q'yu şuraya sallasam. Ah lan. Aha adam burada lan. Adam burada lan. Ultim var kanka. Ulti atarsan kaçamayacaksın. Haberin olsun. Bak önceden haber veriyorum. Tık. O tahsildar var diye ölür diye düşünmüştüm. Aynen öyle oldu. Buradan midde bir şeyler var mı? Aha ulti koyacak. Tamam güzel. Sıkıntı yok. İyiyiz. E'yi atacak. Hop E'yi atamadı. EQ attım. Ulti koydum. Ulti koy. Oha. <laughs> Benim ulti basmam bayağı riskli oldu bu arada. Düz vursam alıyordum zaten. Niye öyle bir action'a girdim ki? Ya. Bize action da lazım zaten. Şuraya geçeyim abi. Direkt bir base'i koyayım. Şu dişli kamayı, dişli mamayı bir şeyleri alalım. Aha botta bir şeyler çıkmış. Oğlum orada da iki tane kill var. Ama bizim ikili de öldü. Aha. Aha botta iki tane kill var. Ayrılın lan, ayrılın lan. Evelynn onlardan ayrılırsa kesin öldüler. Aha ayrıldı. Geçme önüne geçme. Çok iyi. <laughs> Mükemmel abi. Oraya da geliyorum. Adam burada. Güzel. Morgana'yı arkasına koydum. Kapana basarken geçsin diye. Oha, ona da bir tane. Ona da bir tane vurabilir miyim? Bir tane kanka. Bir tane, bir tane. Tık yapacağım sadece. Bir tane tık yapabilir miyim? Tık yapayım şöyle. Yapamadık. Bir tane, bir tane, bir tane. Neredesin lan? Q atacak bak. Q atacak, onu bekliyor. Tık. Otur lan o kapana. Oğlum dönme dolap mı oynuyoruz? Ne yapıyorsun lan? Allah Allah. Selam sana imparator diyor. Aleyküm selam. Ben bu canlı mid'e gidersem sanki bana biraz bir şeyler uygulanabilir gibi. Aha. E'sini oraya kullandıysa bence artık uygulayamaz ama ultisi var kanka. Niye öyle girdin? Ha, o senin yaptığın kötü oldu biraz. Benim bariyerim var ama iyiyiz. Hop EQ. Tık tık. Bir tane daha. Oho. Kolay da Akali. <laughs> Bizim adam da gülüyor. Aha Morgana gelmiş. Lan ne oluyor?
Oğlum <laughs> 2 dakika su içmek için suyu elime aldım. Hemen gank yiyip öldük abi. <laughs> Abi 2 dakika güldürmüyorlar şu hayatta ya. Benim şu tipe bir bak ya. Yerde yatıyoruz. Neyse kibirimiz bitmiş abi, olur öyle. Üçüncü item da bence ebedi mebedi alalım. Düz vuruşla da şöyle tek atmak istiyorum. Q da bayağı vuruyor. Ne oluyor lan? Aha, güzel. Dıdın dıdın evladı. Aldığın tüm killer free. Sen de oyna, sen de al kardeş. Şuradan bir yolluk daha alabilir miyim? Güzel. Ay Evelynn iblisi geliyor. Gel gel. Gel gel. Neredesin lan?
En ufak ipucu bile gizemi çözebilir.
Oğlum nereye gittin? Aha burada. EQ atabilir miyim sana? Atamadık. Oğlum yine kayboldu ya bu. Akali de bana geliyor. Benim buradan çıkmam lazım acil. Güzel. Evelynn iblisi burada bir yerde. Aha orada. Gördüm ben, gördüm ben, gördüm ben. Kanka bir tane koyabilir miyim sana? Aha ulti de koyacağım. Göster bana onu. Bana onu göster, adamsın. Adamsın. Sen adamın dibisin. İşte bu kadar. Hop. Bir tane kapan. Şuraya da bir kapan. Oğlum öldük mü lan? Öldük galiba beyler, öldük galiba. Hah be oğlum ya. Akali gibi bir çar yapmışlar. Ulti tuşuna basıyor. Kaç hasar yemişiz? 1577 hasar yemişiz ama ben sana göstereceğim. Aha tapta şeyi Sakali kapışması. Kanka ona biraz vur da ulti atayım lan. Gerçi vuramazsın ki. Vursan öleceksin. Geliyorum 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 geliyorum.
Başkalarının bilmediğini bilmek benim işim.
Adamsın adamsın. Burada adam. Aha oradan gitmiş. Tık EQ. Ah be kankam ya. Onu nasıl yedin sen? Okey kestik yine Talistar'la bir şekilde bir şeyler yapıyoruz da. Evelynn İblis'in çocuğu buralarda bir yerdeydi en son. Şöyle bir bakabilir miyiz abi? Aha. Ultiyi koydum kanka, öldün. Tamam okey. 4 saniye var ultime. 4 saniye var ultime. Oğlum ultime 4 saniye vardı. Tüh lan. Geri döner misin acaba? Giden kimse dönmedi, sen de dönmedi. Oha oğlum. Bak. İçinizden geçeyim abi. Öyle şey mi olur ya? Abi sen ciddi misin? Geber ya. Hem kendini öldürtmedi hem gitti adamı korudu ya. Çok sinirlendim şu an. Base döndüm, tek kılıcını aldım şöyle. Kibir yükümüz de 21 olmuş. Şunu bir 50-60 üstüne falan çıkartmaya çalışacağız bu maç. Ultiyle de kime tek atabiliriz derseniz bence hepsini atarız ya Akali hariç. Akali ile de aynı level'da gidiyorum, o sıkıntı. Morgana'ya atarım bence ultiyle tek. Oğlum kayıt kapanmış orada ya. Abi yalan da söylemiyorum. Vallahi kayıt kapanmış, yeni açtım. Az önce bir kill daha aldım botta, öyle bir tek attım ki orada kayıt kapalıymış. Var ya, çok üzüldüm şu an. Morgana direkt böyle Q'la Mu'la tek yedi. Şu pasif vuruşumuzu bir biriktirsek şöyle dedik. Ne oluyor lan? Ha, öldük mü? EQ. Bence ölmedik. Bir tane daha. Bir tane daha. Oy. Gel lan buraya, buraya, buraya gel. Çarp oraya. Şu bir tane Q. Bir tane daha. Oğlum. Hop. Oh, çok iyi. Çok iyi lol, çok iyi lol, çok iyi lol, çok iyi lol, çok iyi lol. Çok iyi lol. Bir tane daha. Gel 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 gel. Sana da bir ulti. Oğlum ne olur bir tane de Q sana. Oğlum ne oluyor? <laughs> Tek bir tane de. <laughs> Heyecandan yerimde durdum. <laughs> Nefesimi tuttum oynarken resmen. Mükemmel oynadık bence orayı. Tamam, okey. Ebediğimiz bitmiş bu arada. Sonraki item direkt bunu alalım diye düşünüyorum ben. Şu an kritiğimiz de %50 olmasına rağmen ulti veya pasifle tek atıyoruz. Aha midde. Ona biraz vursana lan, ultiyle keseyim onu. Bir kere vur, keseceğim ultiyle. Ne oluyor lan? Midde başka bir şeyler oluyor. Adamsın. Adamsın. Penta var galiba beyler. Beyler galiba penta var. Beyler galiba penta var. Beyler galiba penta var. Aha ulti koydum ona da. Buna da bir tane. Tık. Oğlum Morgana nasıl ölmedi? Morgana niye ölmedi? Ulti bastım ona. Oğlum buradan penta ile çıkacakken 0 kill'le mi çıktık? Bir kill'le. Ulan penta diye düşünüyordum. Q'mu tutmadı, bir de herkes kaçtı ya. Kapana bir tıklasana kanka. Kaç vuruyor bir deneyeyim ya. Kapana tıklasana kanka. Oğlum neyin at ettin? Tıkla şu kapana. Oha. Burada ölürüz gibi geldi bana. Gel gel. Aha bir şeyler oluyor. Aha bir şeyler oluyor beyler. Buradan biri gelmez inşallah. Şuraya koysam çakallık yapıp geçerlerken. Hop EQ. Bir tane. Onun avradını bir tane daha. <laughs> Oha. Vurduğum hasara bak. Vurduğum hasara bak. Ona da ona da ona da. Ultim geliyor, ultim geliyor. Ultim geliyor, ultim geliyor. Ultim geldi de. Şöyle bir pasifle birine vurabilir miyim lan? Şöyle bir tane pasifle vurabilir miyim lan? Aha. Bariyer. Ah oğlum ya. Ya abi bu Akali denilen karakter hayatımda gördüğüm en saçma karakterlerden birisi ya. Dominik'i bitirdik ama adam iki tane skill atıyor, ölüyoruz direkt yani. Karşıda benle arası en çok açık olan 11 level Morgana var. Pasifle bence Morgana'ya tek atmaya çalışırız derken 12 oldu adam. Bizim Trundle yine ölüyor ya. Çok vuruyorlar adama çünkü. Aha Morgana'ya ulti koysam ölür mü lan? Bence ölür. Aha kill var. Aha öldün kanka. Geçmiş olsun sana. Tık. Oğlum Miss Fortune niye önüne geçiyorsun yavrum benim? Adamı salsan öldüreceğim. Salmıyor ya. Evelynn sanki iblisin çocuğu etrafta metrafta beni arıyor gibi geliyor ya. Aha Evelynn. Neredesin? Tık. Bir tane vurabilir miyim kanka sana? Bir tane daha. Çok iyi. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Tık bir tane Q. Oğlum. <laughs> Ya abi ya. Adamı bu arada kestik de Akali'ye yine yetişemiyoruz. Ben penta atmak istiyorum bu maç ama atamıyoruz ya. Kaybetmeyiz, rahat olun. Şimdi size bir soru. Ben tırpanı kile mile koşmaktan bitirmemişim. Tırpan 100 milyon olduğunda 350 altın kazandırıyor. Bizim 99 milyonumuz var ama tırpanın 2 yükü var. Nasıl oluyor da ben 99 milyonken tırpanın 2 yükü oluyor? Bunu bilenler yoruma bir kendini belli edebilir mi?
Aha. Oğlum bizimkiler baron maron almış bak. Kanka bir tane vurayım sana. Oğlum ne oluyor? Akali neredesin lan? Kanka öldün ya. Geçmiş olsun. Yerinde dur dur. Hiç şey yapma. Hiç şey yapma. Debelenme yerinde. Buradan oyun biter muhtemelen. 47 ki birimiz olmuş. Buradan videoyu izleyen arkadaşlara da selamlar. Takımın hepsi bence çok iyi oynadı ve build de çok iyiydi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.